Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Miray'la birlikte, arkadaşımla birlikte Elsa ve Anna'nın liseden e, büyüdüğü zamanlara göre kafamızdan bir video yapacağız.
Evet.
Bugün e, arkadaşım da kanalında yayında Miray. O da şu anda video yapıyor ve, ve ben de video yapıyorum.
Abone olursanız çok sevinirim.
Evet, abone olun lütfen arkadaşlar. Kanallarımızın adını söyleyelim. Sen söyle.
Miray Hak var ama sizde Serhat Hak var diye görünebilir. Miray Hak var normalde, yani öyle. Abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar benim e, kanalımın adı da Blackpink Fanı. Bir tane siyah, bir tane de pembe kalp. Arkadaşlar artık giriş yaptığımıza göre videomuza geçelim.
Geçelim. Lem. Tamam.
Sabah oldu. Bir kalkayım. Lise vardı, okula gideceğim. Şöyle kı- kıyafetimi alayım. Le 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 le.
Efendim Anna. Alo.
Alo Miray, ne oldu?
Ee, okula gideceğiz. Hadi hazırlan gidelim beraber.
Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay.
Ben şöyle çantamı tut. Hazırlandım. Gideyim.
Geldim. Onu şimdi bekliyorum.
Ay. Merhaba Elsa.
Merhaba Anna, nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Hadi okula geç kalacağız.
Aa, beslenmemi unutmuşum. İki dakika bekle.
Tamam.
Şöyle hızlıca gidip alayım beslenme çantamı.
Umarım geç kalmaz.
Hı, aldım çantamı.
Arkaya gidip bisikletimi alayım Anna.
Tamam Elsa.
Geldim Anna.
Tamam. Gidelim.
Tamam. Abi ya şimdi oyuna internet kesintisi gitti. Ne yapacağım ya?
Ben de eve geldim sen. Ya. Arabada olunca biz direkt eve ışınladık. Video! Video! <laughs>
Bütün şeylerimiz.
Ya abi ya. Yeni açmışım. <laughs> Abi dur dur şunu. Hadi gidelim.
Abi. G- giderler.
Giderler. Sedef çok mizahlı oldu.
Başlatsana oğlum. Başlatmıyor. Başlatması lazım giderken. Parmağını kaldır. Geri gel biraz. Giderken çekmeli.
O sırada telefon.
<laughs> Be- bekle.
Sedef ben
<laughs> Bak buraya bak. <laughs> Geldik.
Evet geldik, hadi gidelim.
Gel. Paten de almışız iyi ki.
Evet.
Şimdi çantama koyayım patenleri. Tamam.
Geliyorum hemen. Çantamdan şunu beslenme çantamı alayım.
Sırt çantanı mı koydun?
Evet.
Başla. Gel Miray. Sınıfa girelim.
Geliyorum.
Hello. Hadi gel oturalım.
Tamam. Ben arkana oturacağım.
Sıramız orada zaten Miray. Ay pardon. Benim bir tane arkadaşım var, onunla karıştırıyorum seni Elsa.
Tamam.
Evet çocuklar, şimdi iki artı iki kaçtır onu öğreneceğiz, tamam mı? Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
iki artı iki, iki parmağınızı kaldırınca iki tane daha kaldırdığınız için dört tane oluyor, tamam mı? Tamam öğretmenim.
Tamam.
Evet çocuklar. Ne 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 ne. Ders zili, ay teneffüs zili çaldı, çıkabilirsiniz. Tamam öğretmenim. Miray gel.
Tamam.
Sedef.
Ay.
Miray gel, okul bitti. Ne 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 ne. Çocuklar okul bitti. Eve gidebilirsiniz.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim. Hadi gel. Ge Elsa.
Efendim?
Şey, e, bugün bir yerde buluşalım mı?
Olur. Üstümü değiştirip gele geleyim ben.
Kahve içeriz dondurma falan. Dondurmacıya gelelim.
Tamam.
Burada bir tane robot dondurmacı var ya.
Tamam.
Ay pardon, robot diyorum şey. Ee, bir tane dondurmacı abla var ya.
Tamam gideriz. Ben ilk önce üstümü değiştireyim.
Tamam, hadi eve gidelim.
Tamam.
Bisikletini nereye park etmiştin? Okulun arkasına mı?
Evet.
Tamam. Part ikide devamı var.
Part ikide devamı gelecek. Abone olun.
Abone olun, like atın.